Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün saatle ilgili bir video yapacağız. Şu anda kolumda bir Tissot P R X saat görüyorsunuz. Şimdi bu videonun konusu aslında bu saat değil. Biz bu saatin incelemesini daha önce çekmiştik. Fakat üç yılın sonunda Tissot P R X saatimizde şöyle bir sorun oldu. Bakın bileği hiç de öyle dar değil. Bu dar olduğunda bu sorun yaşanıyor ama bol olduğu halde şu şekilde bileğimi doksan derece büktüğüm an klips bu şekilde atıyor. Bazı durumlarda bu son derece zor oluyor. Mesela ayakkabı bağlarken ya da bir çanta taşırken saat bileğimden ufak bir hareketle çat diye atabiliyor. Ve böyle bir durum olduğunda zaten elim aşağıdaysa saat direkt parmaklarımın üzerine düşüyor. Bu şekilde çok defa yakaladım, kurtardım ama nereye kadar kurtaracağız bilmiyorum. Onun için ben de aslında Tissot Türkiye'ye ulaşmaya çalıştım. E, fakat e, Konyalı Saat üzerinden numaralarını alarak ulaşmaya çalıştım. E, fakat açan yok, numaralara niyeyse cevap veren olmadı. Üç farklı zaman diliminde mesai saatlerini gözeterek aradım ama ulaşamadım. Ben de internetten bir klips buldum. Şimdi bu klipsin de paketini açacağım. Satıcıya da sordum, Tissot P R X saatimize uygun mu, kırk milimetre Tissot P R X Powermatic seksen saate uygun mu diye. Uygun yanıtını aldım. Şimdi bunu saatimize takacağız. Arkadaşlar şimdi mesele şu. Bakın bunun, bu klipsin şu içlerinde çok ince pimler var. Ve bu dört tane pim şuradaki klipsler basıldıkça içeriye doğru giriyor. Videoda gördüğünüz gibi. Ve bu pimler zamanla aşınıyor ve yayların da tansiyonu düştüğü için klips kolayca atıyor bileğinizden. Normal çektiğinizde sorun olmasa bile bileğinizin bükülmesiyle tık diye atıyor. Ee, dolayısıyla şu an sorun olmasa bile daha dokunmaya kalmadan hemen bu şekilde atıyor. Bu klipsin bir parça numarası var. Şöyle içerisinde görünüyor. Ama ben tabii Tissot Türkiye'ye ulaşamadığım için e, ve e, işten güçten vakit bulup da bir Konyalı saat servisine de gidemediğim için e, bunu telefondan öğrenemedim. Dolayısıyla internette satılan aftermarket bir klips buldum. Şimdi onu göstereyim size. Bulduğum klips de bu arkadaşlar. Şimdi şunu da şöyle açalım. Evet. Bu da böyle bir klips. Bu klipsin tipi tabii daha farklı. Bakın oradaki pim şekliyle buradakiler farklı. Burada ortada merkezde bu biraz daha Hamilton e, saatlerinin klipsine benziyor. Ben de Hamilton Jazzmaster var. Tam olarak klips şekli böyle.
Bu şekilde yerlerine oturuyor. Ee, mevzu şu. Şimdi saatin klipsindeki, yani kordonuna bağlı olan şu kısımdaki genişlik altı milimetre. Ee, Tissot P R X'in orijinal klips genişliği, yani şurası altı milimetre. Satıcıya da bunu özellikle sorduk. Bakın milimetrik denk geliyor arkadaşlar. Şimdi bunu sökeceğiz ve bu klipsi bakalım bu saatte kullanabiliyor muyuz? Bir değerlendireceğiz. Ee, ölçüleri birebir tutuyor gibi ama tabii takmadan asla bilemeyiz. Bir takalım, şansımızı deneyelim. Sonrasında kullanmaya başlayalım. Şimdi bu işi temiz yapabilmek için buradaki vidaları gevşetip önce kordonu bir kasadan ayıralım arkadaşlar. Evet. Aynı şekilde burayı da kasadan ayırıyoruz. Evet. Bu şekilde önce kordonumuzu serbest hale getirdik. Evet. İstikametini de unutmamak için e, saatin alt kısmının hizasına bin sekiz yüz elli üç kordondaki bin sekiz yüz elli üç yazısının denk geldiğini şöyle bir hatırlayalım. Çok önemli değil ama yine de hafızamızda olsun. Şimdi makinemizi ayıralım. Çizilmesin, zarar görmesin. Şimdi klips kısmını kordondan ayıracağız. Şimdi arkadaşlar mesele şu. Şu ok yönleri evet bakla çıkarmak için ama bu ok yönleri burada ok olmamasına rağmen o istikamette e, ona uygun bir şeyi takıyorsunuz. E, pim iticiyi takıyorsunuz. Ardından çekiçle, ilk darbelerim çok sert oldu. Bilginiz olsun. E, yumuşak çıkmıyor kesinlikle. Bakın bu parça sıkı geçme bir parça. Buradan çıkması için gerçekten çok kuvvetli vuruyorsunuz. Çünkü e, bu biraz sıkı geçme, kolay gevşememesi için içerisinden yay, ikinci bir katman vesaire hiçbir şekilde çıkmıyor. Şimdi diğer tarafı da çıkaralım. Bunu da göstereyim size. Biraz zoom out yapalım. Şimdi bakın ok yönü burada. Baklaların ok yönü bu ama aslında e, burasında ok işareti olmadığı halde burası için de geçerli. Bakın şurada ok yok ama burası için de geçerli. Çünkü burası daha dar, ok yönü olan taraf daha dar, burası daha geniş. Dardan genişe doğru vurursanız pimi düşürürsünüz. Genişten dara vurursanız daha beter sıkıştırırsınız. Ona dikkat edin. Bakın burada daha rahat oynuyor elimdeki pim. Burada o kadar rahat oynamıyor. Burada tolerans daha dar. Demek ki doğru istikametten vuruyorum. Devam edeceğim vurmaya.
Evet, uzun denemelerin ardından klipsimizi çıkarttık arkadaşlar. Klips pimimiz aman kaybolmasın. Bunun yedeği diğer klipsle gelmiyor. Evet, sistem bu. Bu şekilde çıkıyor. Ee, bayağı bir dayak attık pime arkadaşlar. Doğru istikametten vurursanız sökülüyor. Ama sökülmesi kolay değil, onu söyleyeyim. Ee, elinizde böyle sabitleme aparatı olmalı. Evet. Diğer tarafı da aynı muameleyi reva görelim. Onu da pimini yine bu taraftan takacağız. Evet. Şimdi buraları iyice sabitleyelim. Aslında bir miktar Loctite varsa Loctite'la vurmak daha iyi olabilir gevşememesi açısından. Bende şu an Loctite yok evde. Evet. Çıkartırken dardan vuruyoruz, oturturken genişten vuruyoruz. Bilginiz olsun. Ee, şu ok işaretleri yardımcı oluyor. Burası dar, ee, burası geniş. Burada da burası dar, burası geniş. Dolayısıyla takarken de genişten dara, takarken genişten dara bu istikamette. Yani okun tersinde takıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bakın klipsimizin kapanması mükemmel hale geldi. Şimdi saatimize takalım kasamıza. Saatimizi sehpanın üzerine aldık. bin sekiz yüz elli üç kısmı alt kısma bakıyordu. Bu saatimizin aşağı kısmı. Evet, bu şekilde oturtacağız arkadaşlar. Kasayı çizeceğim diyordum, kopuyor tabii. <clears throat> Kordon neyse de kasanın çizilmesi hiç hoşuma gitmez. Şu an pimlerim yerine güzelce oturdu. Tabii bunlar vidalı pim. Bunları sıkınca bir daha gevşemeyecekler. Evet. Evet. Pimlerin oynamadığına emin olacak kadar sıkınca zaten yeterli arkadaşlar. Şimdi diğer tarafı da yerine oturtuyorum.
Evet, zaten burası kolayca oturdu. Bunları da şöyle klipsin ortasından geçirerek daha kolay kanırtmadan sıkabiliriz. Elle açılmıyorsa zaten sıkıntı kalmamıştır. Evet, saatimiz okey arkadaşlar. Çok zorlarsam belki iyice büküp, heh, şimdi çok zorlayarak e, her iki pime, her iki butona bastırmak suretiyle açmayı başardım. Klipsimiz pırıl pırıl oldu. Gördüğünüz gibi kavuşma şekli de çok güzel. Bu orijinal klipsi de atmayacağım. Bu da bulunsun. E, saatimizin kutusuna koyalım. Gayet güzel bir şekilde bu işi de çözmüş olduk. Hem de nasıl yapıldığını sizlerle de paylaşmış oldum sevgili dostlar. Ve Tissot P R X Powermatic seksen saatimiz gayet tatlı bir şekilde tekrar kullanımımıza, emrimize amade oldu. Ben şimdi bu klipsin üzerinde yeni taktığımız klipsin linkini, e, ekleyeceğim. Bakın burada bu klipsi satan, e, web sitesi de bu. Ben bunu buradan almadım. Hepsi buradan aldım. E, ama burada da bu şekilde kendi web sitelerini yazmışlar. Şeker göndermişler sağ olsunlar. Bu şekilde klipsimizi takmış olduk. Velhasıl epey uğraştık ama klipsin nasıl değiştirildiğini görmüş olduk arkadaşlar. Gayet keyifle Tissot P R X Powermatic seksen saatimizi kullanmaya devam ediyoruz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.